Tarih yirmi iki Kasım bin dokuz yüz altmış üç, Amerika'nın en sevilen başkanlarından John F. Kennedy, Dallas sokaklarında açık bir limuzinde ilerlerken hayatını kaybetti. Bu olay modern tarihin en tartışmalı olaylarından biri haline geldi. Resmi kayıtlara göre Lee Harvey Oswald tek başına suikastı gerçekleştirdi. Ancak birçok tarihçi ve araştırmacı olayın ardında daha karmaşık bir yapı olduğunu düşünüyor. Kennedy'nin başkanlık döneminde aldığı bazı kararlar güçlü çevreleri rahatsız etmişti. Federal Rezerv'in yetkilerini sınırlandırmak istemesi, Küba politikası ve Vietnam'a asker göndermeme eğilimi bazı grupların çıkarlarıyla çatışıyordu. Peki suikastın arkasında kimler olabilir? Dönemin F B I direktörü J. Edgar Hoover'ın açıklamaları ve bazı tanık ifadeleri olayda birden fazla atış yapıldığını gösteriyor. Dealey Plaza'daki görgü tanıkları da birden fazla yönden ses duyduklarını belirtiyor. Warren Komisyonu'nun hazırladığı resmi rapor birçok soruyu cevapsız bıraktı. Örneğin, Kennedy'nin vurulduğu anı gösteren Zapruder filmi neden yıllarca kamuoyundan saklandı? Oswald'ın Ruby tarafından öldürülmesi neden engellenmedi? Ancak komplo teorilerine kapılmadan elimizdeki somut delillere odaklanmalıyız. Kennedy suikastı, Amerika tarihinde derin izler bırakan bir olay olarak tarihe geçti ve demokrasinin kırılganlığını gözler önüne serdi. Bu olaydan çıkarılacak en önemli ders, toplumsal şeffaflığın ve hesap verebilirliğin önemi. Demokratik kurumların güçlendirilmesi ve sivil denetimin artırılması, benzer trajedilerin yaşanmaması için hayati önem taşıyor. Sevgili izleyiciler, tarihi olayları araştırırken, eleştirel düşünmeyi ve farklı kaynaklardan doğrulanmış bilgilere ulaşmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.